Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz 3. devreye hoş geldiniz. Galatasaray Gençler Birliği maçının 3. devresiyle karşınızdayız. Maçı konuşacağız. Çok garip bir maç oldu gerçekten ve bu maçtan çok fazla çıkarım yapmak gerekiyor. Galatasaray gerçekten çok zorlandı. Hafta içi bir Saint Julian maçı var. Fenerbahçe Ferencvaros maçı var. Hafta sonunda derbi var zaten. Saat şu an sabahın 7.57'si ve Rize deplasmanına doğru yola çıkacağız birazdan. Ama ben şimdiden maçı konuşmak istedim. Fenerbahçe maçının değerlendirmesi de, bu akşam oynanacak maçın değerlendirmesi de yarın kanalda olacak. Muhtemelen geç saatte döneceğim çünkü maçtan. Güzel bir hale gelmeye başladı gerçekten. Yani hem Galatasaray adına hem Gençler Birliği adına çok yanlış kararlar vardı. Daha fazla kart çıkması gerekiyordu bana göre ve çıkan kartların da belli bir bölümünün yanlış olduğunu söyleyebilirim. Torreira üzerine yoğunlaşmıştı herkes ama bir anda Galatasaray'da o kadar çok sakat ortaya çıktı ki bu konu sarı kart cezalılığının önüne geçti. Yani şu an o kadar çok sakat ve cezalı var ki Galatasaray'da. Derbiye nasıl bir 11 ile çıkacak Okan Buruk çok merak ediyorum. Osimhen sakat, Yunus sakat, Kaan Ayhan sakat, Berkan sakat, Singo ve Lemina oyundan çıktı biliyorsunuz. Yani Lemina konusu çok ciddi bana göre. Onu ayrıyeten bir konuşuruz. Singo'nun hiç ne olduğunu anlamadığımız bir şekilde oyundan çıkması. Hadi Singo'dan başlayayım önce. Bu arkadaş alalım yüksek bir paraya ve daha yüksek bir paraya satalım mantığıyla alındı. Ve bu geldiğinden beri yanlış bilmiyorsam ikinci sakatlık. Ve oyun katkısı anlamında böyle değerine değer katacak, bir anda işte Liverpool falan yapacak bir Singo izlemedim bugüne kadar. Galatasaraylı arkadaşların da bu konuyla alakalı yorumlarını baktım, yani farklı düşünmüyorsunuz siz de benimle. Çok aman aman bir performans göremedik. Eğer bu adam müzmin sakatsa kâra değil hani zararına verelim yine verelim, yoksa bu adam elimizde kalır fikrinin artık Galatasaray yönetimi içerisinde ortaya atılması gerektiğini düşünüyorum. Bu birincisi. İkincisi, bu arada videoya biz başladık ama abone ol tuşlarına basıldı mı? Like'lar atıldı mı? Onları bir halledin. Ben devam ediyorum çünkü. Bu maçla alakalı birkaç çıkarım yapması gerekiyor Galatasaray tarafının. Biz de aynı şekilde Fenerbahçe tarafı olarak bazı çıkarımlar yapacağız. Mesela bunlardan bir tanesi şu. Bu maçın kazananı kesinlikle Galatasaray değil. Bu bir. Maçın bu noktaya gelmesinin sebebi hakem değil. Bu iki. Eğer bu maç bir film olsaydı savunma yapmayı bilmeyen bir takımın teknik direktörünün çırpınışı olurdu. Volkan Demirel'in çırpınışı olurdu. Bu da 3. 53 tane uzaklaştırma var. Bu gerçekten yüksek bir rakam. Ama ben bu konuyu Volkan Demirel'in gittiği herhangi bir takımda, hiçbir takımda bugüne kadar çözemediğini düşünüyorum.
Yani savunma kurgusunu bir türlü çizemiyor. Sorun bu. Yoksa normal şartlarda herhangi bir Anadolu takımı şu an dün akşamki Galatasaray'dan her türlü o puanı alırdı. Çok açık yani bu. Çok rakamlarla boğmak istemiyorum. Galatasaray zaten saha dışına çıktı. Yani puan kayıpları çok sürpriz olmadı bana. Galatasaray puan kaybedeceğini kendi kendine belli etti. Yani Fenerbahçe'nin yıllardır düştüğü hataya Galatasaray düştü arkadaşlar. Saha dışına çıktılar kafa olarak. O yüzden soruyorum haftalardır. Yani panik neden? Kazanıp kazanıp devam ediyordunuz. Hakem yardımıyla veya kadro kalitesiyle. Güçlü kadroyla bir şekilde kazanıyordunuz. Ve bu şekilde 3 yıldır şampiyon oluyorsunuz. Bu panik neden demiştim. Yani bu paniğin sonucudur dün akşam oynanan maç. Bakın tekrar tekrar söylüyorum. Skora hiç kimse aldanmasın. Bu maçın kazananı Galatasaray değil. Bunu göreceksiniz. Rize deplasmanında Fenerbahçe'nin aldığı galibiyet çok şey değiştirecek. Puan tablosunda değiştirmese bile yani bütün ligi, takımın bütün durumlarını sadece puan tablosunu açıp ya kim birinci kim ikinci, ya tamam o zaman Galatasaray'dır abi diyen ya o ahrazlardan bahsetmiyorum. Ya onlar o yüzden zaten orada, biz o yüzden zaten buradayız. O yüzden zaten sabah saat 8'de kafa yoruyoruz yani bu nedir ne değildir konuşmaya anlatmaya çalışıyoruz. İki kelimeyi bir araya getiremeyenlerin perspektifinden bakmayın. Bir diğer çıkarım şu. Lemina evet gerçekten Galatasaray'ın en önemli oyuncularından bir tanesiymiş. Daha çok göz önünde olduğu için, tam bir star olduğu için Osimhen'i birinci sıraya yazabilirsiniz. Ama ikinci sıraya Lemina'dan başka hiç kimseye yazamazsınız. Şimdi orta sahayı tamamen tutan, yani binanın ana taşıyıcı kolonu olarak düşünün Lemina'yı. Lemina çıktıktan sonra gerçekten çok şey değişti. Çok zorlandı yani Galatasaray. Tek başına kaldı Torreira ve o orta sahadaki gerekli sertliği gösteremeyen, mesafe kat edemeyen herhangi biri geçse oraya ne olduğunu görmüş olduk. Haliyle Lemina'nın da ne kadar önemli olduğunu görmüş olduk. Galatasaray için bana göre akşamın en önemli kaybıdır. Ve Okan Buruk'un o noktadan sonra bir çözüm üretemediğini gördük. Yani belli bir süre geçtikten sonra İlkay'ı oyuna aldı. O da elinde kalan son çareydi zaten. Yaş belli bir yere geldi. Ne kadar katkı verir tartışılır belki ama bizim ligimizde çok ciddi katkı verebilir. İlkay gerçekten çok kaliteli bir oyuncu. Ama hoşuma giden bir özellik var ki, yani bunu Galatasaray sınırları içerisinde tutarak söylemem lazım. Ceza sahası içerisinde yaptığı koşular ve koşuyu yaptığı bölge çok ölü bir bölge. Haliyle oraya giderken zaten golü kendinin atacağını biliyor İlkay. Çok kaliteli bir oyuncu. Çok zeki bir oyuncu. Haliyle de zaten yani kafasında gol olmayan bir oyuncunun oraya koşu atması da zaten çok mümkün değil. Haliyle benim iddiam şu. İlkay oraya koşuyu atarken zaten golü kendisinin atacağını biliyordu. Genel olarak hem Fenerbahçe tarafına hem Galatasaray tarafına sorum şu. Okan Buruk teknik taktik ile bu kadar sakatla farklı bir oyun planı kurup Fenerbahçe'ye karşı farklı bir oyun stratejisi geliştirip Tedesco'yu yenebilir mi? Kadıköy'de Tedesco'yu yenebilir mi? Benim sorum bu. Mutlaka yorumlara yazın fikirlerinizi. Ama Okan Hoca şunu Unutma, ego tatmin etmek için Türkiye'ye gelmiş bir Jose Mourinho yok. Olmayacak işi oldurmaya çalışan Vitor Pereira gibi bir hoca yok. Seni bozmak için orada olan, amacı sadece seni bozmak olan bir teknik direktör yok. İşine gücüne bakan, sadece şampiyonluğu kafasına koymuş. Teknik taktik anlamda da belli bir noktaya gelmiş. Daha fazlasını yapabilecek potansiyeli olan bir teknik direktör var. Yani bu maç teknik direktör özelinde soracak olursam eğer Okan Buruk Tedesco'yu yenebilir mi? Ben bunu çok merak ediyorum. Yani teknik taktik birikim anlamında yenebilir mi? Çünkü sahaya baktığınız zaman Galatasaray'ın çoğu iyi oyuncusu Kadıköy'de olmayacak. Olsa bile performans verebileceği çok net değil. Pozisyonlara geçelim. Çok açık konuşmam lazım. Şalai'nin kırmızısı doğru ama Şalai'ye yapılan müdahale de kırmızı kart. Bana göre öyle yani. Şalai'ye yapılan müdahalede rakip oyuncuya kırmızı kart verilmesi gerekiyordu. Bu birincisi. İkincisi, Onyekuru'nun offside'ını anlayamadık. VAR teknolojisine kulüpler de para akışı sağlıyor değil mi? Yani belli bir maddi bir bütçe sağlıyor kulüpler. Onyekuru offside'da değil. Sonrasındaki ikili mücadele sadece Onyekuru'nun rakibine müdahale ettiği bir pozisyon olmadı orada. Rakibinin de Onyekuru'ya bir müdahalesi var. Onyekuru da kalbura yatmıyor. Bir üçüncüsü, Thalisson neden kırmızı kart gördü abi? Ya bunların arasında çok net olan pozisyonlar var. Offside pozisyonu çok net ve bunun önüne geçebilirsiniz, var. Kırmızı kart pozisyonları zaten öyle. Ya bak diyorum ki Şalai'nin kırmızı kartı doğru. Şalai'yi ondan önce yapılan müdahale de kırmızı kart diyorum. Bunları da VAR çağırabilirdi, çağırmadı. Bir diğer konu, Thalisson niye kırmızı kart gördü? Hakemler yaşanan olaylardan ders çıkartıp hareket etmiyorlar. Bir korku var hakemler özelinde bu yaşanan olaylardan. Çünkü ihale hakemlere de gelecek. Yani hakemler, menajerler, yöneticiler, başkanlar, herkes dedik ya. Hakemlere de gelecek sıra. Ama ya biz dikkat edelim. Hani bak biz şey altına gidiyoruz. Ya biraz dikkat edelim, kendimize çeki düzen verelim diye yola çıkıp belli çünkü bir korku var. Burada çok hata yapıyorlar. Ya bu kadar da olmaz yani. Bir Galatasaraylı mesela şunu dese ya, Şalay'a yapılan müdahale kırmızı kart değil mi? Evet kırmızı kart kardeşim. Bak söylüyorum. Onu da ver. Şalay'ın kırmızı. O zaman ben de dedim ki Galatasaraylı'ya bak ona verildi. Şalay'ınınki kırmızı değil mi? Bunun verilmesi gerekiyor. O da tamam diyecek. İlla ki diyecek yani. Beyni olmayan Galatasaraylılardan bahsetmiyorum. Aklı başında oturup konuşabileceğimiz Galatasaraylılardan az sayıları, onlardan çok az kaldı. Onlardan bahsediyorum. Bu şekilde yavaş yavaş ilerleme kaydedebiliriz bence yani. Barış Alper'e bu kadar yüklenmeyin. Barış Alper bu kadar zorlamasa kazanamazdın. Çok zorladı çünkü. Gerçekten çok zorladı yani. Bu Sanelerle falan olacak iş değil bu. Tamam isim var.
3-5 maçta bir tane atar. Bizde Sane oynadı. Ya işte belli bir dönemden sonra getirdik Sané'yi. Yani ne bekliyordunuz, 30-30 mu atacaktı diye diyenler mantıklı düşünüyor olabilir. Yani kendilerine göre kabul edebilirim. Ama Sane ile olacak iş değil diyorum. Onu anlatmaya çalışıyorum. Haliyle Barış Alper'in performansı yani çok kaçırıyor. Önemli değil. Ama Barış Alper çok zorladı. Gerçekten çok zorladı. Olduğu bölgeyi çok zorladı. Ve santrafor oynadı. Daha etkili olduğunu gördüm. Diyelim. Şimdilik kapatalım arkadaşlar. Siz videoya bir like atın. Abone olun kanala. Ben de Rize deplasmanına gidiyorum. Hadi bakayım.